Sanık Alparslan Aslan huzura alındı.
Durumum iyi değil. Durumum iyi değil.
Bildiklerini anlatacaksın.
Nükleer bomba atacak, Türkiye'yi bitirecek arkadaş. Putin de gitsin ayda yüz elli tane nükleer bomba atsın dünyaya, dünyayı bitirsin. Bu şekilde insanları siz şey yapamazsın. Ya ellerinden öperim, saygı sunarım büyüklerime, küçüklerimin de gözlerinden öperim.
Suçlandığın konularla ilgili konuşmak, konuşmak, konuşmak istiyor musun?
Başka diyebilecek... Yok yok, oturmayacağım.
Otur. Heh, ayakta şey eğit onu. Gel şeye doğru gel.
Ben işte buradan, ben buradan şöyle ben gitmem lazım. <laughs> Bundan konuşamıyorum, beyinsel problemlerim var, gerilim oluşuyor.
Sorularımı kısa ve öz cevap verirseniz daha daha iyi anlaşılır.
Konuşamıyorum, hastayım, yemin ederim hastayım. Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım. Yemin ediyorum size, bakın Allah şahittir, beyinsel problemlerim var yani. Kafam çok kötü durumda. Deli demeyeyim de akılsal problemlerim uç safhada yani. Böyle konuşmazsam yaşayamam yani.
Sorumu cevap verir misiniz? Yani Ergenekon isimli çıktığı nereden elde ettiniz?
Cevap veremiyorum ama nefes alamam yani. Yemin ederim nefes alamıyorum. Beyinsel problemlerim var. Sağlıklı değilim yani, kesinlikle geri zekalıyım diyebilirim yani bu noktada.